Tam bir kul olma ve hakikate ulaşma makamlarını, merhaleleri büyükler farklı farklı tanımlamışlar. Tabi yollara göre de değişiklik gösteriyor. Mesela bir kısım nefs-i emmare, nefs-i levvame, nefs-i mülheme, nefs-i mutmainne diye devam eden yedi basamaktan bahsediyor. Bazıları kalp zikri, letaiflerin asli vatanlarına ulaşması, sonrasında zikrin vücutta yer tutması, sonrasında kendini ve bütün menfaat vericileri yok sayıp sadece Allah'a yönelmek tarzında bir yoldan bahsetmişler. Ama benim en hoşuma giden böyle yolculuk tarzında dokuz aşamalı bir tarif var. İlk dördü çok mühim. Talep, aşk, gurbet, kurbet. Yani Allahu Teala'ya doğru yolculuğa çıkan kişi önce talep makamına uğrar, talep eder, merak eder, araştırır ve sonucunda bir hak dostunu bulur ve aşk konağına uğrar. Hakikaten de yeni sofi olanlarda belki de yolun sonunun başa gelmesi meselesinden dolayı büyük bir aşk başlar. Bu süre içinde sofi azıcık bir gayrette çok yol alır. Emen çocuğun gayretsiz beslenmesi gibidir. Bu da yaklaşık iki sene kadar sürer. Bunun sebebi Kur'an'da çocuk emzirmenin süresi iki senedir demişler. O sebeple böyledir diyorlar. Tabi bazı bebek sütten erken kesilir, o başka. İşte sonrasında gurbet makamına uğrar. İşte burası çok mühim. Çünkü bu makamda aşk insanı terk eder. Ve birçokları, birçoğumuz bu makamda takılmış ümitsizliğe kapılmışız. Bazı zamanlar gayret edip acaba eski aşk olur mu diye kendimizi yoklayıp ne yaparsak yapalım erişemeyince de pes edebiliyoruz. Şeytan da boş durmuyor. Ah nerede o eski muhabbetler, nerede eskiler vesvesesini sürekli veriyor. Diyorlar ki aslında bir makamdasın. Gurbet makamındasın. Ve buranın hali aşk değil. Burada yol aldırıcı olan şey de aşk değil. Aşkı aramayı terk et, duaya ve kulluğa yoğunlaş ve gözyaşı dök. Yolculukta aşk denizi ve gurbet yokuşundan sonra kurbet ovası var. Kurbet Allahu Teala'ya yakınlık demek. Oraya bir kapağı atsak ister yürür ister koşarız ama çoğumuzun bulunduğu o gurbet yokuşunu ümit kesmeden koşmamız lazım.